Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin otuz ikinci bölümüne devam etmekteyiz. Mezkûr bölümümüzde Mustafa Kemal Paşa'nın İslam Alemine bir beyannamesini okumaktaydık. Bölümümüzün bu videosunda da mezkûr beyannamenin son sayfasını okumaktayız. İlk bölümde şu antet kısımlarını okuduğum için bu kısımları okumadan direkt bizi ilgilendiren metin kısmına geçiş yapıyorum. Geçtiğimiz videoda cümle doğrudan doğruya şeklinde bitmiş idi. Burada ise metnimiz şu şekilde devam ediyor. Doğrudan doğruya, aynen ve nakden gönderilecek ianat şükranla kabul edilecektir. Gördüğünüz gibi edile kısmı burada kalmış, edilecektir şeklinde tamamlanmış. Şu kısım silinmiş gördüğünüz gibi ve şuradan devam ediyor. Bugün ezici bir hırman yani mahrumiyet içinde bulunan ve yarın iskan ve iaşe edilmek için bin müşkilatla niceleşecek olan Rumeli Müslümanlarının yegane denmiş ve gördüğünüz gibi şuradan bir ok çıkartmak suretiyle metnin buradan devam etmesi, yani şu kısmın okunmasının gerektiği ifade edilmiş. Şöyle devam ediyor. Yegane istinadgahları, imanları ve yegane ümitleri din kardeşlerinin ulviyet ve necabetidir. Burada da necabetidir kelimesi üçe bölünmüş ilginç bir şekilde. Neca kısmı burada, beti kısmı burada ve dir kısmı burada. Ulviyet ve necabetidir. Cenab-ı Kibriya cümlemizin yardımcısı olsun denmiş. Şurası gördüğünüz gibi iptal edilmiş sonradan. Ve beyannamemiz bu video ile birlikte tamamlanmış oldu. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belge ile ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.